Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Berlin köyüne alışma serüvenime devam ediyorum. Gerçekten ya. Bazen bu şehre döndüğümde çok melankolik oluyorum. Babamla konuştum bugün. Şimdi bir sürü insanla bu Paris konusunu tartıştım bu arada, ne mesajlar gelmiş yine. Abi ben yani fikrimi söylüyorum ya, millet de fikrini söylüyor. Ama ben çok yumuşak söylüyorum. İnsanlar çok sert hocam. Gerçekten insanların bir konuşma sorunu var. Türk insanı konuşmayı bilmiyor. Ses tonu, hatta klavyede bile ayarlayamıyor onu yani. Ya adamın yani kötü niyetli olduğunu yazımından anlıyorsun yani. Yazısından mı anlıyorsun derler. Yazım şeklinden anlıyorsun tam Türkçesi. Aynen. Abi sakin ya. <laughs> Yani fikirlerimizi gerçekten... Dur şunu bir dakika, bu niye böyle oldu? Hah. Şunu şöyle yaparsam şık duruyor. Anlıyor musunuz? Fransa'da biraz estetik öğrendim biliyor musunuz? Hatta şöyle yapabiliyoruz şunu. Şunu bak şöyle itebiliyoruz. Ya bak. Bak şimdi çok daha estetik. Birazcık Paris'te estetik öğrendik. Ne diyordum? Ha, babamı aradım bugün. Dedi oğlum Paris çok beğenmişsin. Ben de anlattım dedim baba gerçekten çok güzel. Birlikte de gidelim falan. Ne dedi biliyor musunuz? Bak 1954 doğumlu ya benim babam. Yani kaç jenerasyon eski yani. Adı üstünde daha dedi oğlum Paris. <laughs> Ya millete Paris anlatıyorum ya. Ulan Paris'i millete anlatıyorum ya. Ben Napolyon Bonaparte falan mıyım ben? Bana ne ya? Alın başınıza çalın. Nerede yaşıyorsanız yaşayın kardeşim. Çok mu güzel Köln? Yaşa. Çok mu güzel Ulm? Yaşa. Çok mu güzel Stuttgart'ın dağları? Yaşa. Çok mu güzel Mannheim'ın bağları? Senin olsun. Berlin köyünü çok mu seviyorsun? Yaşa. Bana ne ya? Şey vardır. Neydi ya? Hafız. Eski bir şarkı ya. Elif şarkının adı. Hafız Burhan. 1910'lar mı falan öyle bir şarkı yani. 1930'lar belki. Tam bilmiyorum. Sercan'dan öğrenmiştim onu. O bana söylemişti yani o şarkıyı. Bak dedi burada bir yerde yaşa diyorlar. Adamın sesi o kadar iyi ki Hafız Burhan'ın. Bir yerde o dinleyenler o dayanamayıp sese şey diyorlar. Yaşa. <laughs> Şimdi birden ben de öyle bir şey dedim ya bir yerde. Yani öyle bir sürü Kırşehirli'ye, bir sürü Vanlı'ya, bir sürü Şanlı'ya, bir sürü Urfalı'ya Paris anlatacağım diye 48 saatim yalan oldu. Peaky Blinders izliyorum da bu aralar. Viskiye sardım. Kardeşim bana şey diyor, Tombiş Shelby. Tommy Shelby var ya Peaky Blinders'ta. Ben de Tombiş Shelby. Viski çok içiyorum ya. Neyse, Tombiş Shelby'yi bir yana bırakalım. Ne oldu dün? Türk İslam Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki saat 24'ten sonra 1 Temmuz itibariyle herhalde müziği yasaklıyoruz. <laughs> Müziği yasaklıyor oğlum. Müzik yasaklanır mı la? Lan müzik vallahi bak şirazem kaydı ya. Abi müzik yasaklanır mı ya? Mesela şöyle bir bilimsel açıklama atıyorum. Kim yapabilir? Ya bir profesör çıkar, tamam, bununla ilgili devletin bir kurumu vardır. Der ki işte belli bir desibelin üstünde müzik şu saatler arasında yasaktır. Bunu anlarım. Ama Cumhurbaşkanı'nın çıkıp kimse kusura bakmasın, kimse kimseyi rahatsız edemez falan neyse müziği yasaklıyorsun. Müzik yasak ya. İnanılmaz ya. Ben Türk İslam Cumhuriyeti deyince insanlar bana ne diyorsun sen, ne İslam'ı, biz burada yaşıyoruz diyorlardı. Abi gerçekten Türk İslam Cumhuriyeti'nin temelleri atılıyor Türkiye'de. Yani atılacağı kadar atıldı da gerçekten atılıyor yani. Yalnız ben şeyi anlamıyorum. Mesela İslam Cumhuriyetlerinde hani saltanatını sürdürenlerin bir petrolü, doğalgazı, değil mi? Bir altını, sarayı, Mekke'si, Kabe'si falanı filanı var. Baba bizde ne var ya? Bizde yarı çıplak bir halk, yarı aç bir halk, aç bitap. Gerçekten ya. Ya böyle değil, bu kadar yoksulluk yoktu yani. Şu andaki yoksulluk Kuzey Afrika yoksulluğu gibi, Güney Amerika yoksulluğu gibi. Biz öyle değildik ya abi yani. Türkiye'de gerçekten insanlar, hatta bizim Armağan amcalar Rusya'ya gidip gelmişti bir yazılım konferansı için. Bana çok etkili bir şey söyledi. Dedi ki ben bizi fakir zannederdim. Rusya'daki fakirleri görünce Türkiye'nin zengin olduğunu anladım. Ya gerçekten Türkiye dünyanın en büyük 11. ekonomisi. Ancak halkına paylaştırmıyor bunu. Şunu diyeceğim. Yani nasıl bu ekonomiyle, yani halkı bu kadar yoksulken bir İslam Cumhuriyeti kurabiliyor 2021 yılında bu insanlar? Bunun temelini atabiliyor. Bunun tek sebebi olabilir. Cehaletin sesinin yüksek çıkması, diğer insanların sindirilmesi. O sarı öküzü vermeyecektik davası var ya, vallahi doğru. Size bir türkü tavsiye edeceğim. Niye mi? Türkünün adı. Emekçi türküsü. Yani bir yerden emekçinin sesinden bulursanız ondan dinleyin. Yoksa sanırım Yılmaz Çelik de çok güzel söylemiş. Niye mi? Şimdi ben video bitince onu dinleyeceğim. O kadar güzel ki, emekçi o kadar güzel anlatmış ki yani. Niye mi? Şöyle ana fikri şu türkünün, daha doğrusu şiirin. Niye mi bu haldeyiz? Bir dinleyin o sözleri. Ya hocam gerçekten yani şimdi ben gittiğim ülkelerde oranın tarihini okumayı çok severim. Bir Fransa'nın tarihini bir okusanıza. Hatta şöyle yazın bakın. Fransa tarihi PDF. Bir doktor öğrencisinin çok güzel bir böyle 80 sayfa falan müthiş bir Fransa tarihi yazmış. Daha doğrusu Fransız devrimini etkileyen tarihini anlatmış. Ya böyle çok detaylı değil yani. İşte hangi filozoflardan etkilendiler? İşte Birinci Dünya Savaşı yılları, İkinci Dünya Savaşı yılları, Alman işgali, yarı başkanlık sistemi, başkanlığa geçiş, işte feodalitenin yıkılması daha öncelerden, işte kilisenin etkisinin azaltılması, halkın oradaki o mücadelesi, Napolyon'un gelişi, Napolyon'un oğlunun vukuatları. Aslında yani o kadar açık ki. Şimdi yani kötülüğün ve cehaletin sesi bu kadar yüksek çıkarsa işte sonumuz buraya bağlanıyor hocam. Müziği yasakladı adam ya. Ya müzik yasaklanır mı abi? Şöyle saat 12'den sonra mesela bizim büyüdüğümüz yazlık öyle iç içe evlerde site, yazlık site, fakirhane derdi benim dedem oraya yani. Fakirhane orası. Ya yoksul insanların yazlığı. Çünkü az para, İstanbul'dan daha az para harcardık orada yani. Öyle bir yazlık olduğunu düşünün. Şimdi bizler tabii delikanlı ya. Kanı deli adam. Gençleriz değil mi yani? Bazen sapıtırdık da yani müziğin sesini abartırdık ve birileri kızardı bize ertesi gün. O gün değil bak. Ertesi gün böyle komşular, baba adamlardı zaten. Gelip hani çocuklar dün çok azıttınız dikkat edin der. Ya biz zaten insan olarak müziğin sesini kısabilmeyi <laughs> öğrenmiş olmamız gerekmiyor mu ya? Yani bunu Cumhurbaşkanımız söylüyor. Ya yani Angela Merkel kalkıp also die Musik ist verboten ab 12 Uhr falan. Bir Angela Merkel kalkıp böyle bir şey söyler mi ya? Bu ne? Yani bir de böyle hassas bir dönemde müzisyen ya bir kere müzisyen yani nasıl anlatayım? Müzik bir sektör. Yani müzikten para kazanıyor insanlar. Bir kültür müzik, bir sektör, bir şov, bir gerçekten yani bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kadar popüler olmasına Michael Jackson'ın, Madonna'nın yok mu payı yani? Ya da İngilizler için işte Beatles'ların, David Bowie'lerin yok mu payı yani? Yani adam bir sektörü yasaklıyor. Mesela şuna benzer bu, anladın mı? Yani saat 12'den sonra taksicilik yasak gibi bir şey. Ya taksiciliği 12'den sonra yasakla daha iyi ya. Müzik bir sektör. Hele Türkiye gibi üç tarafı denizlerle çevrili bir turizm ülkesinden bahsediyoruz.
Ya bu gidiş hayra alamet değil. Gerçekten hayra alamet değil. Ya bu kadar yozlaşmış bir memleket. Hiç ayağım gelmiyor, hiç gelmek istemiyorum ya. Yılmaz Özdil'i gördünüz değil mi? Nasıl Uğur Dündar'ı anında sattı. Satar abi. Atatürk kitabını bilmem kaç bin liraya satan Uğur Dündar'ı satmaz mı ya? Atatürk'ün adıyla yani Recep Tayyip Erdoğan karşıtlığı bir sektör Türkiye'de ya. Bu adamlar Recep Tayyip Erdoğan muhalifliğiyle köşe oldular. Yani Recep Tayyip Erdoğan iktidardan inse birçok insan işsiz kalacak. Yılmaz Özdil çok büyük bir ırkçıdır yani. Uludere yazısını unutmadık onu. Onun birçok yazısının alt metni ırkçıdır yani. Ben ondan daha büyük bir Kürt düşmanı tanımıyorum. Bir de şey vardır, radyocu Cem Arslan. HDP'li milletvekilleri için bir kere İstanbul'da radyo dinliyorum, nursuzlar diyor. Ama sen kendi tipine bak. Bir insan için nasıl nursuz, yani esmer demek istiyor, anladın mı? Böyle bir sürü var. Şimdi ben bunları şimdi aklıma o geldi, onu söyledim. Yılmaz Özdil. Ya sen ne kadar yozlaşmış olursan ol kendi adı arkadaşını ya dostunu. Şimdi Uğur Dündar'ı sev sevme, adam bir duruşu var yani. Gerçi o da yani diyor ki ben diyor ana haber bülteni sunuyordum ama patronunu tanımıyordum diyor televizyonun. Fare bulmadık fırın bırakmadı ya İstanbul'da. Bir sürü garip kureba fakir insanlardı ya. Yani onları öyle afişe etmeye gerek yok. Yani bir fırında fare olup olmaması gazetecinin işi değildir hocam. Belediyenin işidir. Yani insanları çok çabuk rezil ediyorlar Türkiye'de. Böyle gizli gizli rüşvet verip çektiler. İnsanların hayatını mahvettiler. Bu ifşa kültürü bizde çok fazla. Çünkü bunun alıcısı var. Almanya'da hukuk o kadar iyi işler ki kimse kimse ifşa etmiyor yani. Biri birini ifşa ederse şey derler. Mahkemeye gittim abla, abi, dayı. Hayırdır sen? Belediyeye söyledim mi? Oradan sonuç alamadım. Çünkü bizde sonuç alamadığı için öyle yapıyor, anlıyorum. Uğur Dündar gibi adam çalıştığı televizyonun patronunu tanımıyormuş. Abi öz eleştiri diye bir şey yok mu ya? Çıktı ki ben bu adamın ne iş yaptığını bilmiyordum. Kara para aklıyormuş, ne bileyim. Abi bilirsin de. Hadi de ki biliyordum patron olduğunu ama ne iş yaptığını bilmiyordum. Kara para akladığını bilmiyordum de çıkışın içinden. Yani yozlaşma, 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 anladın mı? Yani bugün işte Ezhel Instagram'ından bir şey paylaşmış. Ben ona yetişemedim. Uyuyordum. Sabah kalktım ben, canlı yayın yapıyordu Ezhel. Sonra yazdıklarını başka bir yerden okudum. Yani bu müzik meselesi, işte Türkiye'de yaşanan son olaylar falan. Turistlere işte Türkiye'yi önerme, bir tepki gösterin gibi bir şey söylüyor. Anlamadım ben. Orayı da tam anlamadım. Abi ne olursa olsun. Ya hocam rapçinin işi muhalif olmaktır. Ya bizde her şey anlamını yitirmiş durumda. Yani bir rapçi muhalif değilse ona tepki gösterin. Ben tanımıyorum rapçileri. Türkiye'deki siyasetle ilgilenmeyen bir rapçi varsa ona şöyle mesaj atabilirsin. Lan sen rapçiysen rap güce karşı yapılan bir müziktir. Hip hop'un en önemli, en güçlü koludur rap. Stand up, grafiti, rap alt kültürlerdir ve iktidara saldırır. Amerika'da da böyledir, Almanya'da da böyledir, Fransa'da da böyledir. Ezhel doğrusunu yapıyor. Doğrusunu yapanı taşlıyorlar bizde. Yanlış yapan ekmeğinde. Şimdi gidersin bakarsın Türkiye'de bir rapçi Bodrum'da bir şeyde Beach Club'da şey yapıyor. Şarkı söylüyor belki de. Kimse buna şaşırmaz mesela. Yani rap'in anlamını bilmeyen bir ülke Türkiye. Yani rapçi muhalif diye rapçiyi terörist ilan ediyor. Rapçiden daha büyük terörist olmaz zaten. Yani terörün anlamı terör korku vermektir. İlla eline silah alıp dağa çıkmasına gerek yok. Terör iktidarı korkutandır. Rap'ten daha büyük terör, rapçiden daha büyük terörist yoktur. Stand-upçıdan daha büyük terörist yoktur. YouTube bu gerilla yayını lan bu. Televizyonda değiliz biz. Bu işi yapandan büyük terörist yok. Korku verirsin çünkü.
Doğru anlamıyla yani halka değil. Baştakiler senden korkmalı. Ya baştakini korkutmayan, baştakini ürkütmeyen, baştakini rahatsız etmeyen rapçi mi olur? Ya her şey anlamını yitirmiş. Rap başka algılanıyor. Muhalif gazeteci başka algılanıyor. Cumhurbaşkanı başka bir şeyi başka bir şey algılıyor, yanlış yapıyor. Yasak başka algılanıyor. Böyle bir ülkenin vatandaşıyız ya. Valla hiçbir fikrim olmadan yine sadece bu müzik yasağı ile ilgili böyle biraz doğaçlama konuşmak için oturdum. Yine yaptık bir 12-13 dakika galiba. Göremiyorum. Gözleri de bozduk. Hoşçakalın.